Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine kutu açılışı videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü ürünümüz çok güzel bir alet. Yani her eve lazım denilebilecek bir alet. Yani bir cihaz. Öyle söyleyeyim. Vakit kaybetmeden işlemlere geçelim. Kutumuz biraz büyük. Bosch mutfak şefi, yani genel adı bu şekilde tabir edilebilir. İçindeki aksesuarlara, bütün parçalara tek tek bakacağız. Cihazı çalıştıracağız. Hangi parçalardan oluşuyor, neleri var, hepsine göz atacağız. Bir bıçak yardımıyla kutunun açılışını başlatıyorum. Evet, büyük bir kutu. Yani kaç parça var bilmiyorum. Şimdi hepsine bakacağız kaç parça olduğuna. Koruma muhafızlarını çıkarıyorum. Şurada kılavuzu var. Şu şekilde kılavuz mevcut. Çok fazla parça var. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şöyle kenara alayım. O şekilde bakalım.
Şu ana cihazımız. Yani bütün işlemleri bu cihaz görüyor. Hepsine bakacağız. Kutu içeriği çok dolu. Yani dolu bir kutuyla geliyor. Şöyle. Kutuyu şöyle kenara alayım. Hepsini böyle çıkarayım. Ben şöyle çevireyim. Çünkü çok fazla. Cihazın aparatı çok fazla kutu içeriğinde. Evet. Kutunun içeriği bu şekilde. Adının hakkını veren bir makine. Tebrik ederim. Mutfak şefi olarak geçtiği için çok fazla aksesuarı mevcut. Bunların hepsini tek tek inceleyelim. Ne hangi yöntemle kullanılıyor bakalım. Şunları şöyle kenara alalım. Önce cihazdan bahsedeyim. Bunun içinde şöyle bir şey var. Evet, bu açma düğmesi. Burası açma düğmesi. Buraya bastığımızda açılıyor. Bunun içinden küçük bir çanta, el çantası gibi bir çanta çıktı. Fermuarlı.
Evet arkadaşlar, parça her geçen şeyde parça çıkıyor. Parça sayısı artıyor. Bunun içinden, bu çantanın içinden parçalar çıktı. Bosch bayağı bu konuda bayağı cömert çıktı. Bayağı bir parça var anlayacağınız. Evet. Cihaz kutudan çıkarıldığında parçaların tamamı bu şekilde oluyor. Hızlı bir şekilde hepsini inceleyelim. Cihazımız, yani ana cihazımız bu. Bütün görevi bu üstleniyor. Cihazımızın altında vakumlu ayakları var. Yani kullanılan zemin sert bir zemin olduğu zaman sıkı sıkıya yapışıyor zemine, vakumlu olduğu için. Ayrıca şöyle güzel bir özelliği var. Kablo burada makarayla sarılmış. Yani böyle makarası var. Bunu işiniz bittiğinde en son seviyeye çekip bu şekilde bıraktığınızda içeri oturuyor. Bu şekilde de güvenli bir kullanım sağlıyor. Cihazı çalıştırmak maksadıyla ben fişe takayım. Fişimizi taktık. Cihaz kullanmaya hazır. Cihazı çalıştırmadan önce önemli bir husus var bahsetmem gereken. Bunu yapmazsanız cihaz çalışmıyor çünkü. Cihazı çalıştırabilmeniz için bunu yapmanız gerekiyor. Arkayı çevirdiğimizde şöyle bir kapak var. Bu kapağın üstünde şöyle bir beyaz nokta var. Bu beyaz noktayı cihazın bu tarafına gelecek şekilde, yani kolun bu tarafına gelecek şekilde, şurada da bir üçgen var. Bu üçgen de yukarı bakacak şekilde, zaten tam şurada işareti var. Bu üçgene denk getirip çıt diye oturduğu zaman cihaz çalışmaya hazır hale geliyor. Cihazımız şu an çalıştırılmaya hazır. Şurada düğmesi var. Buna bastığımız zaman kapak bu şekilde açılıyor. Karıştırma haznesi de bu şekilde metalik, yani tam metal. Çıkarmamız için şu şekilde tutup fazla zorlamadan Saat yönüne doğru çevirmemiz gerekiyor. Sağ tarafa doğru. Çevirdiğinizde zaten çıt sesi çıkıyor ve yerinden ayrılıyor. Takmak için de yine aynı şekilde oturtup bu sefer sol tarafa, yani saat yönünün soluna çevirdiğinizde yine çıt sesiyle sabitleniyor. Bu durumda yerinden çıkmıyor zaten. Şöyle bir detay daha var. Buradaki düğme aracılığıyla, yani buna basılı tutup cihazımızı bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde olmak üzere 3 farklı pozisyonda kullanabiliyoruz. Bu pozisyonların hepsinin ayrı görevi var. Bunların hepsi farklı görevler içeriyor, farklı amaçlar için kullanılıyor. Şurada bir aparat var. Bu aparat önemli. Onu da şöyle aktarayım. Burada çırpıcımız var. Yani bu çırpıcı kek gibi işlemlerde çırpmak için bunu kullanıyorsunuz. Bu hamur yoğurma aparatı. Yani örneğin ekmek yapacaksınız ya da farklı hamur işi yapacaksınız. Hamuru yoğurmak için bu aparatı kullanıyorsunuz. Bir tane de şöyle bir aparatımız var. Bu aparatımızda köfte, yani çiğ köfte yapmak için ya da köfte yapmak için köfteyi yoğururuz bu şekilde. Yoğurma hareketi yaparız. Bu aparatta köfte yoğurma aparatı. Şu parça da şöyle takılıyor. Örneğin kek yapmak istediğiniz çırpıcıyı kullanacaksınız. Çırpıcının iki farklı yönü var. Biri böyle aşağı bakıyor, biri de böyle yukarı bakıyor. Bu kullandığınız duruma göre buradaki aparatın yönü değişiyor. Yani biz örneğin kek yapacağız, hamur yoğuracağız. O yüzden önce bu parçayı buraya taktık. Sonrasında çırpıcıyı şuradaki deliğe geçirip bunu da buraya sabitleyip bunu da aşağıdan şöyle tutup yukarı bastırdığımızda çıt diye oturuyor. Bu şu an sabit durumda. Haznemizi de koyalım. Karıştırma haznesini. Karıştırma haznemizi koyup sabitledik. Şimdi çalışmaya hazır. Dediğim gibi bunu indirmemiz için buradaki düğmeye basılı tutup buraya sabitleyip indirebiliyoruz. Şimdi cihazı çalıştıralım. Cihazın 7 farklı hız seviyesi var.
Çevirmek için burada zaten belirtiliyor. Şu an off konumunda, yani kapalı konumda. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Off konumuna getirdim. 200 saniye sonra kapanıyor cihaz. Belli bir hızda döndüğü için, sabit döndüğü için kapanıyor. Çalıştırma işlemi bu şekilde. Yani cihaz böyle çalışıyor. Kullanmak istediğiniz zaman ilgili aparatı bahsettiğim şekilde takıp bu şekilde karıştırma haznesi içinde çalıştırabiliyorsunuz. Karıştırma haznesinin dışında kullanım amaçları, yani kullanım amacı cihazın çok fazla. Çeşitli aparatlarla kullanımı sağlanıyor. Örneğin arka tarafta, yani şöyle göstereyim. Kıyma çekebiliyorsunuz. Kasaptan aldığınız kıymayı cihazın işlevi sayesinde kıyma gibi et çekmeniz mümkün. Bunun dışında cihazımız narenciye sıkacağına da dönüşüyor. Narenciye sıkacağı buradan aktif hale getiriliyor. Şuraya bastırdığımızda bu kapak yerinden çıkıyor. Narenciye sıkacağını da göstereyim. Alt tarafta zaten bunun yeri var. Buraya deliğe oturtup yine sabitlemeniz gerekiyor. Bunu sabitlemezseniz bu çalışmaz. Sabitleme işlemini yine saat yönüne bakacak şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Durdu. Alt takımı alt tarafı çıkarmadım. Aynı anda alt tarafta çalışıyor. Burası zaten sabit. Burayı çıkarmak için böyle çevirip yukarı kaldırıp yerinden çıkarabiliyorsunuz. Burada Çeşitli ebatlarda ve çeşitli türlerde rendelerimiz var. Yani bunlar rendeleme işlemleri için bu rende bıçaklarını kullanabilirsiniz. Rende bıçağını kullanmamız için de bu rondo cihazı kullanılıyor. Bu et kıymak için, yani et kıyma aparatı. Bunda cihazın arkasında yeri var. Onu da göstereyim. Öncelikle şurayı kapatalım. Burayı açalım. Bıçağımızı çıkaralım. Et kıyma işlemi nasıl yapılır ona bakalım. Cihazı çevirdik. Şöyle aşağı konumu aldık. Kıyma aparatımız bu şekilde. Takılma işlemi şöyle. Cihaz bu konumdayken ve şu kısım yukarı bakacak şekilde, şurada zaten tırnakları var. Tırnaklara gelecek şekilde şöyle takıyoruz. Çeviriyoruz. Sıkı bir şekilde çeviriyoruz. Buraya oturdu. Şuradaki mandalla şöyle aşağı doğru indirdiğimizde buraya sabitlendi. Bu gözü de şöyle takıyoruz. Şuraya oturuyor. Şunun aparatla da bu şekil kıymayı, yani buradan kıymayı attığınızda kıyma buradan çıkıyor. Zaten çalıştırdığınızda buradan çıkıyor. Şu şekil şöyle bastırıp kıyma işlemini yapabilirsiniz. Yine cihaz bu pozisyondayken bunu sökelim. Burada mandalı kaldırdım, yukarı çektim ve bu bölümü iptal ettim. Yine bu şekilde koyalım.
Mutfak robotu kısmı da şöyle. Mutfak robotu şu şekilde ayrılıyor. Şuradan şöyle ayrılma, yani açılma özelliği var. Şurada gösterilen kilitle açılıyor. Şöyle fazla zorlamadan bu şekilde açılıp kilitlenebiliyor. Takarken de düğme, çalıştırma düğmesi bu tarafta. Şöyle hafif çapraz getirip şöyle çıt sesini duyduğumuzda da böyle oturuyor. Bununla buradaki rende aparatlarını kullanarak, bunları kullanarak ve şu parçayı kullanarak şöyle, yani şu parçayı kullanarak mutfak robotunu kullanabiliyoruz. Bu da yine kapak. Bu da kapakta tepsimize giriyor. Tepsi için kapak bu şekilde kullanılabilir. Kullanıp kullanmamak tercihinize kalmış. Cihazın parçaları bu şekilde. Yani tüm parçalar böyle. Cihaz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yani bütün parçalar çalışıyor. Bunu da çıkarmak istediğimizde böyle çevirip ayırıyoruz. Bu aparat dediğim gibi önemli. Bunu çalıştıracağınız zaman bu beyaz noktanın ve üçgen simgesinin yukarı bakması önemli. Bu şekilde değil de şöyle bağlarsanız, yani zıt şekilde takarsanız, onu da göstereyim ne olduğunu. Şöyle koyayım kenara. Pardon.
Cihazı kaldırdık. Beyaz nokta bu tarafta değil, bu tarafta takarsanız, yani böyle oturtursanız, bakın cihaza güç verdim. Yanıp sönüyor, kırmızı ışık yanıp sönüyor çünkü cihaz koruma modunda. Tam tersi üçgen yukarı gelecek şekilde çalıştırdım. Güç verdim. Tabi içerisinde şu an aparat olmadığı için çalışmıyor. Normal. Yani şuraya mikser taktığımızda çalışır. Çantası yine kullanışlı. İki tane gözü var çantanın. Burada kullanmadığınız aparatları çantaya koyup saklayabilirsiniz. Daha sonra kullanmak üzere. Güzel düşünülmüş. Gayet kullanışlı. İki gözü de değerlendirebilirsiniz. İkisi de fermuarlı zaten böyle. Açılıp kapanan cinsten. Cihazımız bu şekilde. Bu parça yardımıyla da, yani bu doğrayıcıyla da soğan falan doğrayabiliyorsunuz. Doğradığınız soğanı bu kabın içerisindeki, yani bu kaba aktarabiliyorsunuz. Böyle bu şekilde takıp içerisine doğranmasını sağlayabiliyorsunuz. Bunlar şimdi poşette olduğu için çıkarmak istemiyorum. Zaten çalıştırdığınızda görebilirsiniz nasıl çalıştığını. Hepsi bu düğme yardımıyla sağlanmakta. Cihazın çok fazla aparatı var. Dolayısıyla gayet kullanışlı ve adının hakkını veren bir cihaz olmuş. Tam bir şef, yani mutfak şefi. Evet. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.